Efendim herkese öncelikle hoş geldiniz diyelim. Gene kahve zirvesinde bir araya gelmiş olduk. Yine Türk kahvesini konuşuyor olacağız. Hem çeşitlenmesi hem yayılmasıyla alakalı dünyada ve Türkiye içerisinde yapılan son dönemdeki hem tatsal hem de reklamsal PR anlamındaki gelişimini tartışacağız. Diğer arkadaşlar da gelene kadar hem bu konuda zaten duayenlerden Osman Bey'le biz başlayalım ufak ufak sohbete. Çünkü Türk Kahvesi Kültürü ve Araştırmaları Derneği'nde de beraber herhalde en büyük projelerden bir tanesi olan UNESCO dosyasıyla beraber Türk Kahvesi'nin dünyaya adını yazdırması var. Osman abi, o süreci şöyle bir anlatarak bir başlarsak bence bilgilenmiş olur dinleyenlerimiz de.
Türk kahvesinin bir kültür varlığı anlamında dünyanın en prestijli kültür oluşumu olan UNESCO, UNESCO bildiğiniz gibi Birleşmiş Milletler'in kültür bölümüdür ve dünyanın en büyük kültür tescili derneğidir. UNESCO tarafından onaylanan ve onların çok prestijli iki listesi var. O listeden bir tanesi somut olmayan kültür varlıkları. 2013 yılında bu listeye dahil edilen ilk kültür içeceğidir. Nedir kültür içeceği? Mesela viski olmadan İskoçya gündelik hayatından bahsetmek mümkün müdür? Veya şarap olmadan Fransız gündelik hayatından bahsetmek mümkün müdür? Bunlar o ülkenin gerçekten kültürüne nüfuz etmiş ürünlerdir. Nasıl kültür yiyecekleri varsa kültür içecekleri de vardır. Bu listeye ilk giren de biraz derneğimiz sayesinde olduğunu itiraf etmem gerekecek, Türk kahvesi oldu. O kadar büyük bir sansasyon yarattı ki bu, çünkü yani uzun bir süreç, size anlatsam bayağı uzun sürer. Birçok ülkeyi tedirgin etti bu. Hemen bizim arkamızdan 6 tane Arap ülkesi bir araya gelerek bizden 2 yıl sonra 2015 yılında Arap kahvesini müracaatını yaptılar ve tescil ettiler. Bayağı kültürel siyasi baskı yaparak. İtalyan kahvesi hala tescil edilmedi. Bu konuda çabaları olduğunu da düşünmeyin. Tam tersi çok büyük fikir ayrılıkları var. Mesela Napoli tamamıyla bambaşka. Merhaba. Napoli bambaşka bir iddia içinde, işte İtalya'nın değişik bölgeleri sahipleniyorlar İtalyan kahvesini falan var. Bir türlü bir araya gelip İtalyan kahvesini tescil ettiremediler. Daha Fransız şarabı vesaire gibi birçok kültür içeceği tescil olmadı. Hal böyleyken bizim başarımız üzerine 2022 yılında bu sefer de Türk çayı tescil oldu. Düşünebiliyor musunuz? Dünyada bu boğaz payı dediğimiz en çok içilen içecekler anlamında sudan sonra gelen ikinci kahve, üçüncü de çay. İkinci ve üçüncü kategoriden birer ürün, birer kategori Türk kültürünün bir parçası. Yani dünyada bunun bir eşi benzeri yok.
Fakat biz bunun farkında değiliz. Birçok insan da bilmiyor. Belki siz de bilmiyordunuz. Dolayısıyla bu da çok, çok büyük bir eksiklik ve bana kalırsa ayıp. Dolayısıyla bu listenin içinde Türk kahvesi 2013 yılından beri var. Şimdi bunun ne faydası var deyip lafı vereceğim. İki faydası var. Bir tanesi ticari fayda. Çünkü her şeye rağmen Türk kahvesinin bu kadar popüler olmasının bir karşılığı var. Bırakın kahveyi, kahveye eşlik eden ürünler anlamında. Mesela şu anda Türk sanayinin ürettiği Türk kahvesi makineleri fevkalade popüler. Dünyada bu makineler konusunda Türkiye neredeyse tek, çok ciddi bir katma değer yaratıyor. İşte fincanlar vesaire gibi kahvenin olmazsa olmaz eşlikçileri de bu ticari başarının parçası. Büyük paralar söz konusu. Dolayısıyla bir ticari başarı, bu ürünün daha popüler hale gelmesi. Bir de son derece önemli kültürel diplomasi denilen bir şeyden bahsediliyor dünyada. Size bir örnek vereyim. Yiyecek içecek dünyasında kültürel olarak bir ilginiz varsa, mesela son 15-20 sene içinde aslında kendine has bir mutfak geleneği olmayan ülkeler olan İskandinav ülkelerinin bu konuda ne kadar öne çıktığını hayretle izlersiniz. Ve bunun karşılığı kültürel diplomasidir. Yani kültürün bir parçası olan mutfak ve bu sayede bu ülkeler kendinden kültürel olarak da bahsettiriyor. Yani dolayısıyla yiyecek ve içeceklerin o ülkeyle kültürel olarak özdeşleşmesi hem ticari hem de kültürel büyük bir şey var. Neticesi olabilir. O anlamda son derece önemsiyorum deyip lafı iade ediyorum. Buyurun.
Şimdi burada genelde bizim söyleşilerin birçoğunda Murat abi de olurdu. Konunun özünde bence olmazsa olmazlardan bir tanesi bu yayılma stratejileriyle beraber yani UNESCO'da tescili arkasından Türk kahvesinin yaygınlığı, menülere girişleri ve yurt dışındaki şirketlerin artık Türk kahvesi içiyor ve üretiyor olmaya yavaş yavaş başlaması. Ama yayılmadaki bence en önemli şeylerden bir tanesi makine. Yani biz cezveyle geleneksel yöntemlerle Türk kahvesini pişirirken bir Türk olarak bu bize çok zor gelmiyor. Yani baktığımız zaman toplamda 3-4 dakikalık bir süreçle biz bunu yapıyoruz ama gerek Amerika, gerek Avrupa kahveyi daha hızlı ve daha ulaşılabilir, daha kontrol edilebilir istediği için. Bunun için makineler burada çok önemli. Yani başlığa uygun olarak bu UNESCO ve Türk kahvesinin isminin yaygınlaşmasının hemen arkasındaki madde aslında tabii kahvenin çeşitlenmesi, kavrulması. Şimdi o konularda Atilla ve Aykut da fikirlerini söyleyecekler. Ama işin makine kısmı bence en önemli kısım. Yani makine olmazsa biz bir cezvede Türk kahvesi pişirmesini bir Amerikalıya ya da bir İsveç'e Bir İngiltere'ye, bir İngiliz'e anlatmamız ve yaptırmamız daha doğrusu çok zor olur. Bunun için de yayılmasındaki bence en önemli şeylerden bir tanesi kahve, kahve tadı, makine ve çeşitlilik. Çeşitlilikte de Atilla'nın kitabında da bahsetti. Şöyle dönerek geleceğim konunun çeşitlenmesiyle. Türk kahvesinin sadece Türk kahvesi standartizasyonunun olmasının dışında Türk kahvesinin de içine girdiği materyallerle evrildiği ya da hiç kahvenin olmadığı çeşitlemeleri var Anadolu'da özellikle. Bu konu hakkında da o çeşitlenmeyi de seninle beraber konuşmuş olalım.
<clears throat> Hoş geldiniz öncelikle. Türk kahvesi UNESCO'da somut olmayan kültür miras listesinde bulunan ilk içeceğimiz. Burada Cenk hocamızın da dediği gibi farklı çeşitli stratejileriyle birlikte geliştirmek, Türk kahvesini daha ileriye taşımak amaçlı neler yapılabilir konusunda. Şimdi her yörede Türk kahvesi farklı kavrumlara sahip, farklı otantik ritüel kültürlere sahip, içerisinde barındırdığı sözlü ve yazılı geleneklerle, dilden dile aktarılmasıyla günümüze kadar geldi. Bu noktada daha nasıl ileriye taşıyabiliriz dersek, farklı düşüncelerle birlikte ileriye taşıyabiliriz. Makinalaşma konusunda Türkiye dışında özellikle en büyük sıkıntı öğütme mesela. Öğütmeyi makinalara belki teknolojik anlamda ileriye taşıyıp entegre edersek bu şekilde Türk kahve kavurucuları da uluslararası anlamda yurt dışına kahve satışlarımızı daha da ileriye götürebilir, arttırabiliriz. Çünkü her ülkede kahve içimleri farklı kahve kavurma profillerine dayanıyor. Nasıl doğuda farklı, Ege'de ve Marmara'da farklıysa içim şekilleri de değişiyor. Bunlarla birlikte Osman Hocam'ın geçmiş senelerde dile getirdiği bir şey vardı. Türk kahvesinde sabah, öğlen, akşam şeklinde üç farklı profilde hafif, orta, sert şeklinde çeşitlenme yaparak da bu şekilde de Türk kahvesinin farklılıklarından söz edebiliriz. Bu da çok önemli etken olacağını düşünüyorum. Ayrıca de Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı 1960 ekonomik kriziyle birlikte bu topraklara kahve gelmeyince kahveye benzer yalancı kahveler adı altında içecekler Anadolu halkı tarafından bulunuyor ve içiliyor. Bunlar nelerdir? Kenger, akabinde nohut, çörek otu, bamya, arpa şeklinde kültürel içecekler de var. Bunlar tekrardan anlatılabilir.
Dillendirilebilir ve yapılabilir. Bunlar için de ekstra kültürsel anlamda Kültür Bakanlığımızla birlikte güzel bir çalışma ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü sadece yani bir kahve başlı başına bir içecek değil. Bunların yanında eklentiler var. Nedir? Şerbet, su, kimi zaman kuru meyve, kimi zaman da lokum. Ayrıca de fincan da bu toprakların Türk porselen sanatı çok önemli. Bunların hepsi farklı bir şekilde anlatılırsa, çünkü dünyanın en kültürlü kahvesi, Türk kahvesi bu şekilde dillendirilebilir, anlatılabilir ve sunumları yapılırsa bence daha da etki olacaktır. Çünkü baktığımız zaman kahvenin Türkçe'ye bile katkısı çok ciddi. Kahvaltı ve kahverengi kelimesi bile günümüze kattığı değerlerdir. Teşekkürler Cenk abi.
Aslında söylediğin o eşlikçilerle beraber hem kahve sunumları hem de kahve olmayan kahveler, işte menengiç gibi, kenger gibi söylediğin, bunlar işin diğer tarafı ama Türk kahvesinin ben kendi söyleşilerimde de hep söylediğim, herkes artık alıştı. Türk kahvesinin bir kahve çeşidi olmadığı, bir pişirme yöntemi, bir öğütme yöntemi ve önünüze gelen bir içeceğin adının olduğunu artık bence fazlasıyla vurgulanması gerekiyor. Çünkü geneldeki ana yapı şu, Türk kahvesini içtikten sonra eğer çok kalitesiz kahveler içiliyorsa ki birçok pakette buna rastlamak mümkün, o konunun detayına girmeyeceğim. O zaman Türk kahvesinden keyif alınamayıp ve çok sert, çok acı gibi tabirlerle kenara itmek söz konusu oluyor. Halbuki espresso'dan bir farkı yok ya da filtre kahveden bir farkı yok. Bunların hepsi birer yöntem ve her kahveyle yapılabilir. Türk kahvesinde bu bazda profillerinin bence genişlemesi gerekiyor ki işte makinecilik, profil gelişimleri, tatsal ayrımlar, eşlikçiler ve PR sunumları. Sunumlar kısmında da Aykut'un yaptığı son dönemlerdeki çalışma gayet keyifli ve güzel. Karavanda Türk kahvesini tanıtan ve gezdiren bir ekip olması. İstiyorsan sen detaylarını bir paylaş.
Türk kahvesinin önemini yani herkese anlatmaya çalışıyoruz. Küfeli kahve olarak bir karavan yaptık. Biz ilk başta köyleri gezmeye başladık. On binlerce köy çocuğuna Türk kahvesi içirdik. Tabii sadece Türk kahvesi değil, sütlü kahveler, şekerli kahveler de yaptık çocuklara. Amacımız Türk kahvesinin önemini ilk önce doğuda yaymak ve şimdi kahve zirvesindeyiz. Bu devam edecek. Karavanla durmayacağız. Arkamızda büyük bir destek var sağ olsun. Küfeli Kahvesi geniş bir aile, 30 kişilik. Hatta şu an 40'a doğru ilerliyoruz. Türk kahveleriyle ilgili çalışmalarımız var. Ben bu yıl iki tane yarışmaya katıldım. Yarın da bir yarışmam var nasip olursa Türk kahvesiyle ilgili. Türk kahvesini daha iyi nasıl yapabiliriz? Hocalarımın da dediği gibi çok fazla seçenek var. Teknolojiyle başa baş giden bir meslek aslında. Teknoloji evet kahvenin yayılımında büyük rol oynadı. Birçok dünyada Makineler çıktıkça kahve içimi artmaya başladı Türk kahvesi. Kimse kumda, ateşte ya da evde tek kişilik kahve yaparken bile uğraşmak istemiyor. Düğmeye basmak her zaman daha kolay. Ama bizler öyle değil. Ateşte kahve daha nasıl iyi yapılır onu çözmeye çalışıyoruz. Hocalarımın da dediği gibi yani ülkeden ülkeye, bölgeden bölgeye kavrum tamamen değişiyor. Biz de Erzurum'da birkaç kavrum yaptık. Aynı kavrumu başka bir şehre gönderdiğimde özellikle bu sıkıntıyı çekiyorum. Siirt'e gönderdiğimde bu çok yumuşak diyebiliyorlar. Erzurum'da çok beğenilen kahve Siirt'te beğenilmiyor ya da Hatay'da beğenilmiyor. Değişik profiller var ama her zaman Türk kahvesi dünyada en az kavrulan kahvelerden bir tanesi ve telvesiyle içilen tek kahve, köpüğüyle servis edilen tek kahve. Ne kadar yarışmalarda köpüksüz servis etsek de Türk kahvesinin dünyada büyük bir önemi var. Ben şimdi çalışmalar yapıyorum Türk kahvesine yönelik küfeli kahve olarak da. Sürekli yenilik katmaya çalışıyoruz. Hani sürekli Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Çünkü bir aldığımız çekirdek diğerini tutmuyor. Tekrar ona reçete hazırlamak zorunda kalıyoruz. Çekirdek bulmak maalesef Türkiye'de çok zor. Bir yarışmacı ya da bir barista olarak ya da bir eğitmen olarak sürekli yenilik katmaya çalışıyoruz. Söylenecek çok şey var aslında Türk kahvesi adına. Amacımız şu an Türk kahvesini tam anlamıyla yaymak Türkiye'ye. Devam da edeceğiz inşallah.
Peki Osman abi, Türkiye'ye yaymak amaç ama dünyaya yaymak bence bir üst level'ında. Peki dünyaya yaymak için hangi adımları artık uygulamak gerekiyor? Yani biz UNESCO'da bunu evet tescil ettirdik ve bu tescil de devam ediyor. Belki bir Birleşmiş Milletler ayağı olabilir. Ama biz dernek olarak da zaten çok teşekkürler. Senin özellikle geçen ki seminerlerin ve söyleşilerin yurt dışındaki konsolosluklarda, büyükelçiliklerde inanılmaz ses getirmişti. Daha başka neler yaparsak biz kahveyi o menülerin içine sokarız, dahil ettiririz ya da evlerin içerisine dahil ettirebiliriz belki.
Şimdi bir ürünün, yenilen ve içilen bir ürünün popüler hale gelmesi ve daha çok satması, daha çok tercih edilmesi için birkaç sebep gerekiyor. Hatta bazı bunların beraberce gerçekleşmesi gerekiyor. Bir tanesi lezzet faktörü. Şüphesiz lezzetli olan bir şey zaman içinde bu lezzet daha fazla tanındıkça daha popüler hale geliyor ürün. Fakat başka faktörler de var. Mesela sağlığa fayda. Bu çok önemli bir argüman ve eğer bir ürünün sağlığa olan faydası tescil edilirse medikal çevreler tarafından hiç şüphe etmeyin ki bunun arkası geliyor ve satışlar bir anda artıyor. Şimdi SWOT analizi denilen bir şey vardır biliyorsunuz bilimsel olarak. Artılar ve eksiler, ürünün artıları ve eksileri. Bu anlamda Türk kahvesine bakalım. Çünkü lezzet görece bir şeydir. Ama biz bilimsel bir analiz yapalım. Türk kahvesinin artıları nedir, eksileri nedir? Artıları.
Şimdi birincisi Türk kahvesinin kültürel değeri. Yani dünyaya kahve, hiç şüphesiz Arap kahvesi daha eski bir dönemde başlamıştır. Ama dünyaya yayılması Osmanlı İmparatorluğu üzerinde olmuştur. Dolayısıyla burada bir eskilik, bir gelenek söz konusu ve konuşmalarda hep bunu vurguluyoruz. İşte Avusturya Macaristan nasıl gitti, Fransa'ya nasıl gitti, oradan Amerika'ya nasıl geçti, İngiltere'ye nasıl geçti. Bunlar hepsi önemlidir. Yani eskilik. İkincisi, sağlığa faydalı mıdır? Size bir şey söyleyeyim. Akrilamid diye namussuz bir molekül var. Bu molekül tost ettiğiniz ekmeklerin bu kararmış kısımlarında filan da ortaya çıkar. Son derece kanserojendir. Ve eğer bir şey 120 dereceyi geçen bir sıcaklıkta karartıyorsanız, karbonize oluyorsa akrilamid oluşur. Dolayısıyla dünyanın bütün kahvelerinde akrilamid vardır. Yok diyemezsiniz. Hatta Amerika'da bunu artık paketlerin üzerine sağlık anlamında yazmak da gerekiyor. Yani ne kadar çok bir kahveyi kavurursanız o kadar çok kanserojen molekül riskini arttırırsınız. Bu anlamda Batı dünyasının en az kavrulan kahvelerinden biri, belki de birincisi olan, yanımda uzmanlar var, espresso'dan bile çok daha az kavrulan Türk kahvesinde bu akrilamid oranı tehlikeli kabul edilen 170 mcg kilogramdan çok daha azdır. Dolayısıyla Türk kahvesinin az kavrulması hasebiyle dünyanın en sağlıklı kahvelerinden bir tanesi, belki de birincisi olduğu söylenebilir. Mesela bunu vurgulamak lazım. Onun haricinde telvesiyle içilen tek kahve. Telvesinin fincanda olması son yuduma kadar lezzet ve aromanın kaynağı olan telvenin içilen kısım olan sıvı kısımdan temasının devam etmesi demek. Dolayısıyla aromanın o içilen kısma nüfus etmesi anlamında Türk kahvesi çok büyük bir avantajı sahip. Bunu da vurgulamak lazım. Ama tabii bütün bunları vurgularken Türk kahvesini ne şekilde dünyaya tanıtacağız, bu çok önemli. Şimdi arkadaşlar vurguladılar makinenin önemi, hakikaten de Türk kahvesini yapmanın bazı güçlükleri var. Bazı da bu SWOT analizi dediğimiz konuda bazı zorlukları var. Mesela yabancılara Türk kahvesi binlerce kez yabancılara ilk defa Türk kahvesi tattıranlardan bir tanesi oldum. Beğenmeyenler, hatta ilk anlarda aşağı yukarı herkes şunu söyler. Ya telvesi ağzıma geliyor. Ve bundan hoşlanmazlar. Çünkü alışık değillerdir. Onların kahve deneyimi bu değildir. Ağzına telvenin gelmesi. Şimdi bu anlamda nasıl biz bu telvenin ağza gelmesine mani oluruz? Nasıl oluruz sizce?
Fincanın sıcak olması lazım. Çünkü eğer fincan sıcaksa onun dudağa değmesinden önce bir süre geçmesi gerekecektir. O sırada da bu telve dibe çökecektir. Eğer yeteri kadar fincan ve kahvenin kendisi sıcak değilse insan hemen içmeye başlayacak ve ağzına telve gelecektir. Yani dolayısıyla bu fincanların ne kadar ısıtıldığı, kahvenin ne kadar sıcak olduğu filan bu bilhassa yabancıların Türk kahvesini benimsemesi anlamında fevkalade önemli. Şimdi biraz önce arkadaşlar vurguladılar makinenin önemi. Evet ama Türk kahvesi gibi geleneksel, arkasında tarihi bir bagaj taşıyan bir ürünü dünyada lanse edebilmek için sadece modern bir makineden bunu yapıp ikram etmek tatmin edici değil. Biz bunun geleneksel yapım tekniklerini de dosta düşmana çok iyi şartlar altında göstermeliyiz. Size iki tane fotoğraf göstereceğim şimdi. Şey edebilir miyiz onu? Şimdi burası Via Napoleone Milano, İtalya'nın en pahalı ve en prestijli oteli Four Seasons Milano'nun lobisi. Kahve Derneği olarak biz bunlara, onlardan gelen çünkü çok Arap şeyleri var, ne derler, müşterileri var. Dediler ki ya Türk kahvesine talep artıyor. Biz nasıl Türk kahvesini burada özel bir kahve olarak sunabiliriz? Ve onlara bu sistemi gerçekleştirdik. Bakın silolar var. Dolayısıyla Türk kahvesinin çeşitliliğinin, yani orijin çeşitliliğinin az olması da eleştirilen konulardan bir tanesidir. Artık içilen diğer filtre kahveler özellikle dünyanın dört tarafından bu noble grains denilen soylu çekirdeklerden yapılırken Türk kahvesinin ne olduğu belirsiz. Asla pakette falan da yazmaz çoğu zaman. Ve çok daha düşük kaliteli ürünlerden yapılması bir eleştiri konusu. Dolayısıyla burada bakın silolar var arkada. Ve geleneksel görüyorsunuz yöntemlerle bakır bir cezvede yapılıyor Türk kahvesi ve bunu yapan iki tane de barista var. Bir arabanın üzerinde. Dolayısıyla lobide bakın oturanlar var. Burası İtalya'nın en pahalı oteli. Bunu talep ediyorlar. Arabayı sizin masanızın yanına kadar getiriyorlar ve burada size geleneksel yöntemlerle Türk kahvesini yapıyorlar ve bir fincan içinde sunuyorlar. Tabii bilhassa Araplar gibi gösteriş seven filan bir millet, herkes size baktığı için hoşlarına da gidiyor. İşte herkes size bakıyor, masanızın kenarında size özel bir kahve yapılıyor vesaire filan falan. Bakın görüyorsunuz, bu da Kadıköylü bir şeydir aslında, soy bakır diye. Bana kalırsa dünyanın en başarılı bakır cezvelerinden bir tanesi bu. Buradan ithal etmelerini sağladık. Bu şekilde geleneksel olarak yapılıyor. Peki bu hizmet kaça satılıyor diye soracak olursanız, bakın kaça satılıyormuş. Turkish Coffee 17 euroya satılıyormuş. 17 euro.
Ve dolayısıyla bu prestiji asla siz, tamam kapatabiliriz.
Onun içinde bir detay daha vardı.
Ama kapatın.
Bir kahve kutusu vardı orada. Ondan da
Ha, şimdi çok doğru söylüyorsun Cenk'ciğim, bir dakika. Bir dakika, nasıl en başa alacağız? Bir daha. Ha. Bakın burada da Vergnano, kendisini hasret ile anıyorum. Ülkü Hanım çok prestijli bir marka olan Vergnano'nun Türkiye temsilcisiydi. Fakat bu temsilcilikle kalmadı ve Vergnano'ya dedi ki, ey Vergnano, sen çok uzun zamandan beri kaliteli kahveler yapan bir İtalyan firmasısın. Ben senin iyi bir müşterinim. Dolayısıyla seninle beraber ki dernek de bu konuya iştirak etti. Çok kaliteli bir Türk kahvesi yapmanı ve Vergnano Turkish Coffee adı altında bunu dünyaya pazarlamanı istiyoruz dedi. Ve bunu kabul ettirdi. Ve Vergnano bunun üzerinde araştırmalar yaptı, biz de yardımcı olduk. Ve şu anda dünyanın en prestijli bazı noktalarında Vergnano'nun Türk bu arada çok prestijli İtalya'da bir kahve fuarı vardır, orada standları vardır vesaire. Vergnano Türk kahvesi diye bir kahve satılıyor. İki ülkede ise bir tanesi Yunanistan'dır, bir tanesi de Ermenistan'dır. Bunlar kabul etmedikleri için aynı kahve Yunanistan'da Yunan kahvesi ambalajında satılırken Ermenistan'da Ermeni kahvesi adı altında çıkıyor. Ama neticede bu rahmetli Ülkü Hanım'ın bize mirası bir İtalyan firmasının, turkuaz kutu, bir İtalyan firmasının Türk kahvesinin farklı olduğunu kabul ederek ve bu konuda araştırma yaparak çok prestijli bir ambalajın Türk kahvesini sunması. Çok teşekkür ederim Cenk bunu şey ettiğin için. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Daha sonra sözü vereyim, fazla uzatmayayım lafı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Sadece makinelerle sıradan ve yapması kolay bir kahve. Şüphesiz önemli. Yani ben ofisimde, New York'ta bir ofisim varsa ben bu ofiste işte bir ateş üzerinde biz eskiden Türk kahvesine bir göz ateş, bir cezve, bir insan derdik. Bu üçü bir araya gelmez. Türk kahvesi yapamaz idiniz o dönemde. Bunu New York'taki ofiste ofis boy yaptırmak mümkün değil. Dolayısıyla orada makine lazım. Tabii şüphesiz. Ama işte bu buna benzer çok prestijli otellerde, lokantalarda vesaire bunu bu şartlarda yaparsanız bu Türk kahvesinin prestijine fazla hizmet etmez. Dolayısıyla mutlaka bir üst düzey tarihine, yapılış tekniklerine falan sahip çıkarak geleneksel yöntemlerle de yapıyor olmamız lazım. Şu anda dünyanın en pahalı yemek yeme yöntemlerinden bir tanesi Japon mutfağıdır. Japon mutfağı yani ucuz Japon mutfağı diye bir şey yoktur. Hep pahalı lokantalardır. Ve bu sushi'ler falan çok yaygın dünyada.
Ama şu anda Japonya'da birçok yerde sushi'leri robotlar yapıyor. Fakat buna rağmen prestij noktalarda hala sushi master denilen ve ömrünün en az 10 yılını bu işi yapmaya adamış insanlar tarafından yapılıyor. Yani bir yanda prestij ve know-how, bir tarafta da daha ucuz ve yaygınlık. Bu ikisini birlikte götürmemiz lazım.
Öncelikle bütün konuşmacılarımıza çok teşekkürler. Ağızlarına sağlık. Sizlerin de emeklerinize sağlık diyelim. Geldiniz, oturdunuz, bir saattir bizi dinliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Keyifli zirveler olsun. Keyifli kahveleri içebilirsiniz aşağıda da. Atilla'nın da, daha doğrusu Aykut'un da Türk kahvelerini mutlaka o standlarda için çok keyifli. Artık bir dahaki oturumlarda görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkürler.